Bilmiyorum ya oyunu.
Game Killer kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Mineplex serverında Micro Battle çekeceğim. Yanımda Emirhan var. Game Time kanalı var. Ona da abone olursanız sevinirim. Şimdi girelim. O da şu an video çekiyor arkadaşlar. Arkadan ses duyarsanız.
Vurduk.
Neyse, başlayalım.
Gördüğünüz gibi. Allah kahretsin.
Arkadaşlar, Emirhan'la Minecraft Pocket Edition Multiplayer çekmemi istiyorsanız yeğenimle yani 5 like gelmesi lazım yani. 5 like gelince çekeriz. Değil mi Emirhan?
Eğer arkadaşlar bu videonun da devamını istiyorsanız artı 3 like diyeyim ben.
Arkadaşlar, bu Mineplex serverında bazen tutukluluk yapıyor. O yüzden çok ama çok özür dilerim. Bazen girmemezlik yapıyor. Hemen başlayalım şuradan. Ya
Az önce bu böyle değildi arkadaşlar ya.
ben kaydolmadığım için arkadaşlar bazen girmemezlik yapıyor. Bazen giriyor böyle. O yüzden yani kusura bakmayın. Neyse, şuradan Fighter, Archer, bir de Worker var, kırıcı. Ben Archer seçeceğim. Onda kılıç falan da oluyor arkadaşlar.
Ali dayı, Ali dayı, bu gece dedim parayı. Arkadaşlar olmuyor ya, araba olmuyor. Başka bir araba alalım ve sonra tekrardan devam edelim.
Ali dayı, Ali dayı.
Şimdi şu
Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Devamımızın gelmesi için artı 5 like gelecek. Yoksa çekmem. Kesinlikle çekmem.
Skyline'ı alalım. Ay E36 olsun.
Artı 5 like.
Bu da güzel bir arabadır.
Artı 5 like gelmediği sürece arkadaşlar çekmeyeceğim.
Dün gece saat 3'e kadar ben bu oyunu oynadım ve sonra da saat 3'ten 5'e kadar da Farming Simulator 2016 oynadık. Yeğenim burada, yani sabahladık
Yani.
bugün.
Bu sabah da arkadaşlar erken kalktık. Video çekmeye devam ediyoruz. Amına kodum pezevenk. Sen bana oradan ne çakıyorsun şimdi? Senin hayatına kayacağım oğlum. Lan Ali dayı vurma. Ali dayı, Ali dayı.
Ya az önce ben bunu video çektim.
Tak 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 tak.
Bunu kaydetmeyi unutmuşum da arkadaşlar, söyledim videonun başında da. Az önce bu kadar çok kasmıyordu.
Ali dayı, Ali dayı.
Şimdi ne olduysa.
Ali dayı, Ali dayı.
Bunun arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da bunun devamının gelmesi için artı 5 like. Emirhan'la da multiplayer çekmemiz için onun için de artı 5 like. Yani toplam 10 like geldiği sürece devamlı gelecek videolar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şuradan bir geri dönelim bir serverımızda. Başlangıç yerine.
Ya arkadaşlar ya çok kasıyor şu anda. Önceden az önce bu kadar çok kasmıyordu. Nedendir bilmiyorum ama arabayı samanla yapmışlar galiba, araba uçuyor. Güzel bir şey işte.
10 like.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha farklı videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Artı 3 like istiyorsanız
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki Minecraft Pocket Edition Mineplex gelmesi için 10 like geldiği sürece çekeceğim.
beğenmeyi unutmayın.
Artı 10 like gelirse, yani 10 like gelirse kısacası çekeceğim. Neyse bu videoda bu kadar da kanalıma abone, videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.